Kıymetli üretici kardeşlerim, tekrar yeni bir Hasıla Yolculuk adlı videoda yine beraberiz. Ben Mithat Çetinkaya. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dünkü çekmiş olduğumuz videonun yem yapım aşamasını göstermek için bu ayrıntılı videoyu çekiyorum size. Bir besi yemimiz nasıl ve nelerden oluşmaktadır şeklinde. Görmüş olduğunuz gibi size bugün küçük bir yem rasyonu, besi yem rasyonu olarak hazırlayacağım. 10 kilogramlık bir yemimizin içerisinde bakalım neler varmış. Bu görmüş olduğunuz arpa ezmesi. Kendimiz dolu tane arpalarımızı ezip zavar dediğimiz ezme haline getiriyoruz. Bundan 4 kilogram tartıp 10 kiloluk bir yem rasyonuna ekliyoruz. Hadi arkadaşlar 4 kilo tartın lütfen. Tamam baba.
Tamam, tam 4 kilo abi.
Teşekkür ederim. Alın onu gelin şimdi lütfen. Sırada içinde oldukça yoğun miktarlarda şu görmüş olduğunuz sarımtırak renkte olan kırılmamış, dolu ve kırılmış ayçiçek, komple yağlı, bir miktar tane mısırın bulunduğu ama genellikle çerezlik ayçiçek çekirdeğinin kırık ve kırılmamış haliyle özellikle mısırın tanesinin sömekle tane arasındaki zar yapının, yani adeta mısır kepeği diyeceğimiz ürünlerle karışık bir malzeme. Şu görmüş olduğunuz katmanların tamamı yağ zaten. Yani şu gördüğünüz yağlık ayçiçeğin yağlarını görüyorsunuz. Komple protein enerji deposu. Bundan da tekrar dediğimiz gibi 3 kilogram koyuyorsunuz. 10 kiloluk bir yem rasyonuna. 3 kilo tartın lütfen. Tartıyı getir oraya. Ne yaptık? 4 kilo civarında net 4 kilo arpa ezmesi. 3 kilogram bu malzememizden.
Tamam.
Geldi mi?
Evet. 4 kilo arpa, 3 kilo da.
7 kilo yaptı. Şimdi diğer ambara geçelim. Oradan da diğer karışımımızı ekleyelim. Toplamda 10 kiloyu tamamlayalım. Sözünü ettiğimiz malzememiz burada.
Bakalım burada ne varmış rasyonumuza ekleyeceğimiz. Bu görmüş olduğunuz malzemenin içerisinde oldukça ama oldukça yoğun miktarda arpanın kırık hali ve toz hali olmakla beraber %2 ile 3 oranında bildiğiniz Türk lokumu kıvamında insan sağlığına zarar vermeyen fakat fabrikaların ambalaj hatasından dolayı satamadıkları adeta jelibon dediğimiz bir tatlandırıcı, yani şeker kaynağı var aynı zamanda. Dediğim gibi kırık mısır görmüş olduğunuz zaten görülüyor üzerinde dop dolu. Artı yine bunun altında elek altı, yani satılamayan elek altı kabak çekirdeği, yine ağ çekirdeğinin iç kısmı yine ezik ve toz halinde ve yine oldukça yoğun mısırın tozu var arkadaşlar. Yani bildiğiniz saf protein ve kuvvetli enerji ihtiva eden bir yem. Bundan da 3 kilo koyuyoruz. Hadi arkadaşlar. Yani bu hazırlamakta olduğumuz yem yetişkin bir erkek dananın 10 kiloluk yem rasyonu. Tabii ki içerisine ekleyeceğimiz mineral grupları da var. Onları da göstereceğim size. Tamam arkadaşlar. 995, 10. Tamam 10. Kaldıralım. Tekrar diğer ambara geçelim. Tarafa geçin isterseniz. Ramazan. Mermer tozumuzdan, tuzumuzdan ve toksin bağlayıcımızdan ekleyeceksiniz. Bir erkek danamızın günlük ihtiyacı olan hayvan başı ortalama 150 gram gelecek şekilde mermer tozumuzu ekliyoruz. Yine 10 kiloluk yem içerisine. Üzerine dökebilirsin. 150 gram. 116. Yaklaşık bir acele et istersen. Fazla oldu. 200 gram oldu. Elinle yap istersen. Tamam 148, 150. Tamam, tamam yeter. Yeterli. Akabinde hemen tuzumuzu getirin. 150 gram daha. Yani bunu böyle yapıyorum ki siz değerli kardeşlerimin kafası çok rahat etsin. Nasıl bir yem hazırlıyor Mitat Besicilik? Göresiniz gözlerinizde. 312 yaptı. 300, 300 tamam. Yine <clears throat> affedersiniz. Yine olası bir toksine karşın hayvanın etkilenmemesi açısından yemlerinizi zamanında yedirmemenize ihtimale karşın ne yapıyoruz? Toksin bağlayıcı kullanıyoruz. Yani 14 gramda her hayvanın ihtiyacı olan o riski göz almamak için 14 gram civarında da toksin bağlayıcı ekliyoruz üzerine. Zaten minnacık bir miktardır o da. Ama birçok tehlikeyi önleyici bir önlemdir. Arkadaşımız getiriyor sanıyorum. Sözünü etmiş olduğumuz toksin bağlayıcımız da geldi. O da yaklaşık 14 gram civarında. Bakabilir miyim? Fazla koydun 4 gram kadar. Aslında bunu tonlarca yapmamız durumunda çok daha rahat kilogramlandırabiliyoruz. Uçuyor zaten değil mi? Tamam.
Tamam onu.
Net 14 gram dara salınmıştı. Bunu karıştırıp 10 kilogramlık yemimize ekleyeceğiz. Tamam, kaldıralım onu da. Evet, şu anda görmüş olduğunuz karışım komple dök Ramazan, komple dök. Şu anda 10 kilogramlık bir besi yemimiz var. Tabii ki biz bunu süt yemi yaptığımız zaman ara ve ana maddeler aynı olmak kaydıyla ne yapıyoruz? Bu kez mısırla oynuyoruz. Yani arpa yerine mısırımızı yoğun giriyoruz. Diğer malzemelerimizi de yine sabit bırakıyoruz. Şimdi de evet, dökebilirsin onları da. Bunu siz 5 ton, 10 ton, 20 ton düşünün. Oranları bu anlamda böyle. Bu kadar. Mehmet abi lütfen onu bir karıştırır mısın? Karın güzelce. Gerçi çok ufak bir miktar ama elle de karıştırabilir. Yani size görüntüyü vermek istiyorum. Oranlar bunlar. Malzemenin en sonki hali de nasıl oluyormuş göreceğiz. Bunun yanı sıra bu besi hayvanınıza silajını yapmak kaydıyla arpa hasılından yine mısır silajı verdiğiniz miktarlarda verebilirsiniz. Bakın taze arpa hasılından bahsetmiyorum erkek ve büyük danalar için. Onun silajını da yapıyoruz biz Mitat Besicilik olarak. Silajından da ihtiyaç kadar verilebiliyor. Ama süt hayvanında mısırı bol olan aynı miktardaki bir rasyonda da ne yapıyoruz? Arpa hasılının gerek tazesini gerekse silajını 20 ila 25 kilo civarlarında veriyoruz ve sütümüzdeki kaliteyi artı miktarı size bırakıyoruz. İddialı konuşmamızın arkasında bazı gerçekler var. Bazı tecrübeler ve yaşanmışlıklar var arkadaşlar. Şimdi bakalım. Teşekkür ederim. Bak mesela o kadar sağlam bir malzeme ki yağ komple ayçiçeğin içerisinde sıkıştırılmış yağları bunlar. Şimdi Biraz aydınlık olsun. Şöyle biraz çekin arkadaşlar. Malzememiz bu. İçerisinde bir hayvanın günlük ihtiyaç hissedeceği tüm besin değerlerine sahip malzemeler artı yeterince enerjisi var. Yani bunu yiyen hayvan kimyasal hiçbir şey yemediğinden dolayı ne hasta olur, arpa hasılının da etkisiyle çok büyük bir etken çünkü o, ne ayağı ağrır, ne başı döner arkadaşlar. Alın şimdi Allah bize bunu vermiş. Mitat Besicilik böyle bir formülle hem kendi hayvanlarına hem de siz değerli üreticilere böyle bir yem hazırlamış. Şimdi yani hazırlamış derken bunu sizin kapınıza getirecek halim yok da. Yani yem pahalı, yem şu, yem bu diye ağlamanın da bir anlamı yok. Demek ki istenirse her şey yapılabiliyormuş. Bu malzemelerin birçoğu elek altı endüstriyel ürünlerin ham hali. Yani bunların hazır yemlere oranla fiyatları oldukça daha ekonomik. Ama en önemlisi de çok sağlıklı. Bunun üzerine arpa hasılınızın silajını koyduktan sonra 20 ile 25 kilo civarında siz gerekli olan diğer kaba yem grubundan saman veya yonca veriyorsanız yonca, ki biz yoncaya karşıyız belli hayvanların belli zamanlarının dışında, yemlenmesinin dışında, artı kuru ot ne bulursanız, ne veriyorsanız onu da aynı kilogramlar dahilinde rasyonunuza ekleyeceksiniz. Evet, şu malzeme en azından hayvanı hayvana yedirtmeden, hayvanın doğasıyla oynamadan, sütünün kalitesi bozulmadan, etinin kalitesi ve değeri bozulmadan size çok daha uzun yıllar, eğer süt hayvanıysa, hizmet edebilecek, yavru verebilecek en değerli temel kaynağını bu şekilde Mitat Besicilik olarak hazırlıyoruz. Umarım beklediğinize değmiştir. Yine katlandınız bize. Fakat söz vermiştim size bu yemleri nasıl yaptığımızla ilgili video çekeceğime. Dolayısıyla sözümüzde durmuş olduk. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir Hasıla Yolculuk adlı videoda buluşmak dileğiyle. Esen kalın. Teşekkür ederim.